Varlığın huzurdur, yokluğun azap. Dolmaz ki yerin hiç, sen teksin anne. Sevgin de başkadır, öfken de başka. Yalansız, riyasız, gerçeksin anne. Yorumun isabet, hayırda şerde. Sabredersin cümle sıkıntı derde. Güven olur senin olduğun yerde. Huzurun kaynağı demeksin anne. Rabbim, Rabbim acısını gösterme dersin. İyiliğim için dua edersin. Allah sana uzun ömürler versin. Dualarınla bana desteksin anne. Pamuk ellerini öpeyim anne. Şefkatinle okşa saçımı yine. Her zaman muhtacım senin sevgine. Her daim, her daim elzemsin. Gereksin anne, gereksin.